Efendim, Eskişehir Durum Haber Merkezimizin katkılarıyla hazırladığımız haftalık gündemle sizlerle birlikteyiz. Pınar Akarsu ben. Günün ve haftanın gelişmeleriyle haftalık gündem başlıyor. Sayın seyirciler, Türkiye Futbol Federasyonu on üç Eylül'de oynanan İzmir Çoruhlu Eskişehirspor karşılaşmasının ardından her iki kulübü Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk etti. İzmir Çoruhlu F K aynı maçta altı oyuncusunun sarı kart görmesi nedeniyle takım halinde sportmenliğe aykırı hareket gerekçesiyle Eskişehirspor'sa taraftarlarının tezahüratları ve saha olayları sebebiyle disipline gönderildi. Eskişehirsporlu futbolcu Cem Güzelbay da maçtaki saldırısı nedeniyle tedbirli olarak P F D K'ya sevk edildi. Evet, Eskişehir'de sahte altın skandalı yaşandı. Tepebaşı ilçesinde yaşayan Jale Tınaztepe biriktirdiği yedi çeyrek altını bozdurmak için gittiği kuyumcuda beşinin sahte olduğunu öğrenince büyük bir şok yaşadı. Tınaztepe çeyrekleri bir yıldan uzun süredir aynı kuyumcudan azar azar aldığını ve hepsinin orijinal olduğunu düşündüğünü söyledi. Kuyumcuda iki çeyrek ve elli euro bozdurulurken beş sahte çeyrek makasla kesilerek imha edildi. Aynı kuyumcu hakkında daha önce de sahte altın satışı ile ilgili şikayetlerin yapıldığı, Cumhuriyet altınları ve düğün takılarının da sahte çıktığı yönde iddialar olduğu öğrenildi. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Eylül ayı meclis toplantısında toplu taşıma ve okul servis ücretlerine zam yapıldı. bir Ekim iki bin yirmi beşten itibaren geçerli olacak yeni tarifelere göre tramvay ve otobüslerde tam bilet ücreti yirmi beş T L'den otuz T L'ye yükseldi. Öğrenci bileti de on beş T L, abonman kartı ise üç yüz elli T L oldu. Kredi kartıyla biniş otuz iki T L, Q R bilet kırk iki T L, sanal kartsa otuz T L olarak belirlendi. Okul servis ücretleri ise yine mesafeye göre belirlendi. Efendim, Eskişehir merkezli büyük bir dolandırıcılık operasyonu gerçekleştirildi. Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerinin yürüttüğü soruşturma kapsamında İstanbul'da düzenlenen eş zamanlı operasyonda yedi şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin internet sitelerinde devre mülk satan vatandaşları emlakçı gibi arayarak sahte sözleşmelerle yaklaşık bir nokta sekiz milyon lira dolandırdığı ortaya çıktı. Efendim, Eskişehir'de altı yaşındaki çocuğun camdan attığı altın dolu kutu sokaktan geçen bir kadın tarafından alındı. Altınlarsa inşaat işçisi Adem Arslan'ın birikimi olup ameliyat olacak akrabasının masrafları için onu ayırdığını söyledi. Güvenlik kameralarına da yansıdı görüntüler. O görüntülerde kadın kutuyu aldıktan sonra hızla uzaklaşıyor. Arslan altınların geri getirilmesi için yetkililerden ve vatandaşlardan yardım istedi.
Eskişehir'de bir araç park halindeki başka bir aracı çarparak on bir yaşındaki çocuğu duvarla aracın arasına sıkıştırdı. Olay anı ise güvenlik kamerasına yansırken vatandaşlar park halindeki aracı kaldırarak çocuğu kurtardı. Küçük çocuk Eskişehir Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Neyse ki hayati tehlikesi bulunmuyor. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Terörsüz Türkiye hedefiyle başlattığı Milli Birlik ve Dayanışma buluşmaları kapsamında Eskişehir'de düzenlenen programda M H P Eskişehir İl Başkanı İsmail Candemir önemli mesajlar verdi. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olan ve yirmi birinci olağanüstü kurultaylarının iptali istemiyle açılan davada karar çıkmadı. Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülen beşinci celsede ise C H P'nin mevcut yönetiminin yetkisiz sayılabileceği mutlak butlan ihtimali gündeme gelirken duruşma yirmi dört Ekim'e ertelendi. Evcil hayvan sahiplerine dikkatli bir uyarı var. Şimdi sırada PetVet sistemine kayıt için son tarih otuz bir Aralık efendim. Eskişehir Bilecik Veteriner Hekimler Odası Başkanı Erdinç Yuva vatandaşlara işlemlerini son güne bırakmamaları çağrısı yaptı. PetVet sistemi sayesinde kaybolan hayvanlar sahiplerine daha hızlı ulaştırılıyor biliyorsunuz. Aşı ve sağlık kayıtları da dijital olarak takip edilebiliyor. Geçici madde kapsamında yaşı ne olursa olsun tüm kedi ve köpekler bu yıl sonuna kadar ücretsiz olarak kayıt ettirilebiliyor. Eskişehir'de bir kereste fabrikasında çıkan yangın paniğe neden oldu. Yangın Tepebaşı ilçesi Aşağı Söğütönü Mahallesi yüzüncü Yıl Bulvarı'ndaki bir fabrikada meydana geldi. Henüz bilinmeyen nedenle çıkan yangın kısa sürede büyüdü. Yangın ekiplerin hızlı müdahalesiyle kontrol altına alındı. Can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken fabrikada maddi hasar oluştu. Evet, Eskişehir'de dört yıllık birikimiyle aldığı sadece bir kez kullandığı otomobil otuz dakikada yandı. Gültepe Mahallesi'nde seyir halindeyken alev alan araç kısa sürede kullanılamaz hale geldi. Araç sahibi Cemal Kalkansa aracıma gözüm gibi bakıyordum. Benzin hortumlarındaki çatlak nedeniyle yangın çıktı. Yılların emeği cayır cayır yandı dedi. Eskişehir'de kaçak tütün operasyonu gerçekleştirildi. Yapılan operasyonda ise İl Emniyet Müdürlüğü KOM ekipleri merdiven altı üretim yapan şahıslara yönelik çalışma başlattı. Operasyonda iki yüz elli bin boş makaron, elli dört bin altı yüz doldurulmuş makaron, üç yüz on beş kilogram tütün, üç sigara sarma makinesi ve iki kompresör ele geçirildi. Evet, Eskişehir'de yan baktın tartışması kanlı bitti efendim. Odunpazarı İstiklal Mahallesi'nde düğünden çıkan grupla kurye arasında çıkan kavga sonrası kurye bıçaklandı. Sağlık ekipleri tarafından yaralı kurye hastaneye kaldırıldı. Neyse ki kuryenin hayati tehlikesi bulunmazken şüpheliler kaçtı. Polis yakalamak için çalışma başlattı. Olay yeri trafiğe kapatıldı. Park halindeki araç da kan izleriyle doldu.
Eskişehir'de sokak ortasında silahlı saldırı yaşandı ve bir kişi yaralandı. Vadişehir Mahallesi'nde meydana gelen olayda ise araçla gelen şüpheli Ufuk D'nin ayağına ateş etti. Yaralı olay yerine sevk edilen sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Şüpheli ise olay yerinden kaçtı. Polis ekipleri yakalamak için çalışma başlattı. Eskişehir'de alkollü sürücünün yayalara çarptığı kazada bir kişi hayatını kaybetti. Biri ağır olmak üzere iki kişi de yaralandı. Efendim kaza Odunpazarı ilçesi Atatürk Bulvarı'nda meydana geldi. Otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek önce refüje ardından kaldırımdaki yayalara çarptı. Sürücünün sıfır nokta altmış bir promil alkollü olduğu belirlendi. Eskişehir'de altmış üç yaşındaki Salim Pektaş iş yerinin on sekiz metrekarelik terasını iki yüz fideyle adeta mini bir bahçeye çevirdi. Domates, biber ve fasulye gibi sebzeleri plastik bidonlarda yetiştiren Pektaş gününün sekiz saatini bu alanda geçiriyor. Terastaki mini tarlada görenlerin ilgisini çekiyor. Evet, bu haberimizle birlikte haftalık gündemi noktalıyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.